Şimdi dostlar bu yapmış olduğumuz alçı tamirlerini zımpara yapmamız gerekiyor. Bunun için de yüz seksen numara zımpara aldık. Zımparayı şöyle katladık. Bundan şöyle bir daha katlayacağım. Hemen şöyle bıçakla ikiye keselim. Zımparayı arasına da şöyle bantı ters çevirip yapıştıralım ki çık açılıp durmasın. Şöyle yapıştırmamız yeterli. Şimdi ilk başta alçı tamiri yaptığımız noktaları çok değil, sadece yüzey pürüzsüzleştirmemiz yeterli. Aynen, bakın zaten belli oluyor hemen. Ama zaten şey pürüzsüz. Pürüzsüz hale getirmemiz yeterli. Dur dur istersen. Alçı tamirlerin zımparasını yaptık. Şimdi yapacağımız işlemler duvarı komple zımparalayacağız. Yani amacımız hem duvarı pürüzsüz hale getirmek hem de bir üst yüzeyin temizlenmesi için iyi olur. Boya, o da boya rulo yaparken daha güzel yapışır, daha temiz olur. Kolumu yetiştiği yerden başlayayım ben.
Duvar zımparasını hallettik. Duvarı şu şekilde, hani bir araba fırçası olur, o tarz bir şey olur, böyle bir şey olur. Zımparaladığımız tozu yere indireceğiz. Duvarda toz kalmayacak yani. Şimdi dostlar, alçıları, alçı yaptığımız, hani zımparaladığımız noktaları önceden iki kat rötuş yapmamız gerekiyor. Çünkü alçı boya emdiği için fazla gider. Asıl duvar boyasına başlamadan önce duvar boyamızda rötuş yapacağız. Şu boyamızı şöyle bir hafiften karıştıralım. Çünkü hiç bir su katmadan koyulaştıracağız. Zaten biraz şöyle çok fazla bir şeyimiz yok. Ben koyu olduğu için şimdi aktarmak istemedim, kap dökülmesin diye. Tamam, bu bize yeter. Fırça, veya fırça. Tabii yine fırçamızı alıştırmamız gerekecek. Yani isterseniz şöyle kapağın üstünde de yapabilirsiniz bu işlemi. Hani boya iyice emsin fırça. Rötuş işlemine böyle başlayacağız. Fırça iyice boya emdikten sonra yani şöyle her yerini iyice bulaşsın, içine dışına. Şimdi alçı yaptığımız noktaları şurada var. Yani şu şekilde rötuş yapacağız ki boyayı em izi belli olmasın. Şuralarda var. Şurada var bir nokta.
Şöyle sıyırarak alçı yaptığımız noktaları rötuşluyoruz. Bunu yapmazsanız boya emer, tekrar arkadan belli olur. Tekrar üstüne bir kat daha vurmanız gerekiyor ya da bu noktaya. Bunu önlemek için de şu altta da var. Böyle bir rötuş yapmak faydalı. Ama kalın, yani su katmış olmanız gerekmiyor ya da biraz kalın olması yeterli normal duvara vurduğunuzda. Şimdi dostlar renk yapacağız. Kızımız böyle hafiften açık pembe tarzı bir şey istedi. Şu on numara şekilde bir kırmızı renk aldık. Bunları azar azar karıştırıp rengi istediğimiz rengi elde edinceye kadar işleme devam edeceğiz. Yalnız bunu su katmadan önce, yani koyu kıvamdayken yapacağız. Yani şu şekilde damlatıyoruz bir miktar. Şöyle bir deneyelim. Şimdi karıştırıp nasıl bir renk alacak ona bakalım. Şöyle boya koyu olduğu için biraz zor dönüyor. Hiçbir şey yokmuş gibi oluyor ama karıştırdıkça renk değişiyor. Biraz daha katıyoruz. Koyu, biraz daha koyu istediler. Sadece bu kırmızı değil, hani sarı tarz yapabilirsiniz. İstediğiniz renge göre nalbura söylediğiniz zaman zaten katalogda da şu renge doğru dönmek istediğiniz zaman size o bilgiyi veriyor. İyi gibi. Tamam, istediğimiz pembe çok da koyu olsun istemedik zaten.
Bu renkte böyle hafif pembeli bir şey oldu. Bizim için yeterli. Rengini ağzında kapatalım. Sonra belki başka bir şey lazım olur. Şimdi bunu yaptık. Karıştırma işlemini de tamamladık. Yani istediğimiz rengi tutturduk ortalama. Daha doğrusu beğendik rengimizi. Buna maksimum yüzde on beş yirmi civarı su katabilirsiniz maksimum. O da hani kalınlığına, inceliğine göre suyu ver Reyhan. Biz de şimdi karıştırın. Bu şu anda beş yüz mililitre. İncelteceğiz. Şunu doldur. Diğer suyu da katalım. Ka-, en iyi karıştırma yöntemi kovadan kovaya aktarmaktır. Dök üstüne. Dök dök dök, bir şey olmaz. Hepsini dök. Tamam. Bir daha doldur, dursun yanımızda. Şimdi bir miktar karıştırdık. Şimdi aktaralım. Hem fırçayla da dibini sıyıracağız. Hem de fırçamızı alıştırmış olacağız. <clears throat> Dostlar şimdi kestirme dediğimiz yani şu köşeleri kestirme fırçasıyla, nalburdan zaten kestirme fırçası verirseniz şu köşeleri alacağız. Çünkü rulo buralara yanaşmayacaktır. O yüzden şöyle bir fırça boyu kadar kenarlardan kalın bir şekilde yaparsak bir sefer kestirme yapmamız yeterli. Bu şekilde önce kestirmeler yapacağız. Sonra ruloyla uygulamaya geçeceğiz. Yani kestirme dediğimiz olay bu. Yani köşeler yapacağız. Rulonun yanaşacağı kadar ayarlamamız yeterli. Aynı şu anda gördüğümüz gibi biraz batırıp kenarına bu şekilde yapmamız yeterli.
Rulomuzu da boyamıza alıştırmamız gerekiyor. Şöyle biraz üzerine sürelim, her yerine değsin. Bu şekilde ruloyu boyaya, renge iyice alıştıracağız. Şimdi dostlar, rulo uygulamamıza geldik. Bak, ilk batırdığımızda şöyle bir her yerine sürelim.
Tam aşağıya kestirdiğimiz noktaya kadar ileri geri ileri geri böyle devam edeceğiz. Bu ilk kat. İlk katı vuracağız. En az iki saat falan kuruyacak. Ondan sonra diğer kata geçeceğiz. Rulo iz bırakıyor gibi görünebilir. Kuruduktan sonra bu rulo izlerin hepsi kaybolur.
Şimdi dostlar birinci katı vurduk. üç saat kurudu. Ortalama üç saat. Şöyle elinizde de yoklayabilirsiniz ama ortalama minimum süresi üç saat. Ondan sonra şimdi ikinci kata başlıyoruz. Yine ikinci katı da yine aynı şekilde vuracağım. Bu sefer kestirme yapmayacağım. Çünkü kestirmeleri kalın yapmıştım. Bu şekilde boyamaya ikinci katta vurup işimizi sonlandıracağız.